2022 İstiklal Marşımızın kabulünün 101. yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz. Büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy, tüm şehitlerimiz ve bu bayrak uğruna kanlarını döküp ebediyete intikal etmiş gazilerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Rahat. Hazır ol.
Bileklerin güçle büküldüğünde İstiklal Marşı doğdu. Sonra da bestelendi. Milletçe bir ağızdan coşkuluca söylendi. 2A sınıf öğrencilerini İstiklal Marşı Nedir adlı yazıyı okuması için huzurlarınıza davet ediyorum.
Kefensiz şehitlerin yüreğine serpilmiş sudur. İstiklal Marşı nedir? Hakka tapan milletin sinesindeki imandır. İstiklal Marşı nedir?
Nazlı hilalin boynu bükçürtmemektir. İstiklal Marşı nedir?
Ezelden ebede hür yaşamaktır. İstiklal Marşı nedir? Yeri geldiğinde kükremiş sel olmak, yeri geldiğinde bendini çiğneyip aşmaktır. İstiklal Marşı nedir?
Topla tüfeğin karşısında iman gücüyle durmaktır. İstiklal Marşı nedir?
Düşmana karşı vatan için gövdeni siper etmektir. İstiklal Marşı nedir?
Bastığı yerlerde ecdadının yaptığını bilmektir.
İstiklal Marşı nedir? Vatanını canından ve cananından üstün tutmaktır. İstiklal Marşı nedir? Vatanın uğruna canını feda ederken gülümsemektir. İstiklal Marşı nedir?
Ezanı dindirtmemek, bayrağı indirtmemektir. İstiklal Marşı nedir?
Şehit olup arşa yükselmeyi istemektir. İstiklal Marşı nedir? Bağımsızlıktır, özgürlüktür.
Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Yine bir gün 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabul ediliş gününde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Peki ne olmuş da bugün bu kadar önemli olmuş ve her yıl bugünü kutlamak gereği duymuşuz? Size bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Osmanlı'nın dağılma sürecine girmesiyle başlayan sıkıntılar, dünya devletlerinin daha sonra da her bağımsız milletin olduğu gibi bizim de birlik beraberliğimizi sağlayacak ordumuza güç verecek ve vatanımızı kurtarmak için çektiğimiz acıları ve gösterdiğimiz kahramanlıkları hatırlayacak bir marşımız olması fikri ortaya çıktı. Bunun için büyük para ödülü olan bir yarışma düzenlendi. Yarışma sonucunda o günleri bizzat yaşayan ve yaşananları en güzel şekilde anlatan Mehmet Akif Ersoy'un şiiri birinci olmuştu. Mehmet Akif bu marşı milletimize armağan ederek para ödülünü de kabul etti. Resmen İstiklal Marşı olarak kabul edilmişti. O günden beri içimizdeki vatan sevgisinin sönmemesi için İstiklal Marşımızı okur ve o günleri unutmamaya çalışırız. Bizler de atalarımızın bin bir zorlukla kazandığı istiklalimize sahip çıkmalı ve onları her zaman şükranla anmalıyız. Sözlerimi Mehmet Akif'in şu cümlesiyle bitirmek istiyorum. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Öğrencilerinden Eda Çapanoğlu, Mehmet Akif Ersoy'un Hayatı adlı yazısını okuyacak.
Mehmet Akif Ersoy 1873 yılında İstanbul'da doğdu. Öğrenimine mahalle mektebinde başladı. Buradan mezun olduktan sonra sırasıyla Fatih Rüştiyesi, İstanbul İdadisi ve Halkalı Veteriner Mektebi'nde öğrenimini sürdürdü. Akif gittiği tüm okullarda başarısıyla diğer öğrencilerden sivrilmişti. Mehmet Akif Ersoy ilk şiirlerini İstanbul İdadisi'nde okurken yazdı. Bu okuldaki hocalarından biri daha o yaşlarda Akif'teki yeteneği fark etmiş ve bu çocukta gördüğüm cevheri kimsede görmedim demişti. Osmanlı Devleti'nin farklı bölgelerinde veterinerlik yapan Akif, kendisini ideallerine vermek adına bu görevini bıraktı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Arabistan'a gitti. Buradaki görevi İngilizlerin Kışkırttığı Arapların ayaklanmasını önlemekti. Akif, Çanakkale Zaferi'nin haberlerini Arap topraklarında aldı. Çanakkale Destanı'nı yazdı. 1920'de Burdur Vekili olarak meclise girdi. Yazdığı İstiklal Marşı 12 Mart 1921 günü meclis tarafından Milli Marş olarak kabul edildi. 11 yıl boyunca Mısır'da kalan Akif, 1936'da tekrardan yurda döndü. Türk milletinin gönlünde vatan şairi ve milli şair olarak bilinen Mehmet Akif Ersoy, 27 Aralık 1936 günü vefat etti. Kendisi rahmet ve
Mina Civil, Milli Marşımız Nasıl Yazıldı adlı yazısını okuyacak.
7 Kasım 1921 tarihinde gazetelere ilan verilerek bir ulusal marş yarışması yapılacağı duyurusu yapıldı. Seçilen marşın sahibine ödül olarak 500 lira verilecekti. Bu o dönem için gerçekten büyük bir ödüldü. Yarışmaya toplam 724 şiir katıldı. Yarışmaya katılanlar arasında mecliste bulunan ünlü şair ve yazarlar da vardı. Fakat komisyonda yapılan incelemede milli marş olmaya uygun hiçbir eserin olmadığı görüldü. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey yarışmaya dönemin vatan millet şiirleriyle ünlü Mehmet Akif Ersoy'un katılmadığı gördü. Araştırınca bunun nedenini öğrendi. Mehmet Akif millete ait olan bir ulusal marşın para karşılığı yazılamayacağını düşünüyordu. Hamdullah Suphi Bey bir mektup yazıp Mehmet Akif'ten yarışmaya katılmasını istedi. Para ödülünü kaldıracağını belirtti. Mehmet Akif Ersoy bunun üzerine kahraman ordumuza ithaf ederek 1921'de İstiklal Marşı.
Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu, yıllarca gözyaşı dökmüştü Anadolu. Ve al sancak, ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Ve bayrak kederliydi, düşünceliydi, asıktı çehresi, çatıktı kaşları.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan, nasıl tutsak olurdu bu Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova? Ve düşmanlar topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi.
Ve bir kahraman çıktı ortaya, haykırdı tüm dünyaya. Geldikleri gibi giderler.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları ölüm yağdırdılar Garbın afakından.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Bizim askerimizin tek silahı iman dolu göğsüydü. Güya dört bir yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
İtiraf etmediler. Kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Bastığım yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
O zaman Mehmet Akif'in yükselen sesi vatan semalarında böyle bir zamanda gürledi.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şeyda fışkıracak toprağı sıksan şeyda.
Düşman çizmelerini çiğneyecekti. Bu vatanın dinin temeli olan ezanlar susacak mıydı?
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
O zaman gelsin tüm düşmanlar, o zaman gelsin tüm dünya.
O zaman 5 bire bir secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Ey gözlerin ışığı bayrak, ey gönüllerin baharı bayrak. Artık ebediyen dalgalanmalı bu bayrak, artık ebediyen dalgalanmalı bu hilal.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.